Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıfların bugün paralel kenara başlıyoruz. Her derste olduğu gibi bu derste de yavaş yavaş tane tane bütün ayrıntıları göstererek ilerleyeceğiz. Gelin dersimiz başlamadan önce de bir muhteşem üçlü yaparsanız, beğenip yorum yapıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Geldim sahnemi çevirdim ve paralelkenarda açıyla başlıyoruz. Arkadaşlar birincisi önce tanımı. Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan, karşılıklı açıları birbirine eşit olan dörtgenlere biz paralelkenar diyoruz. Örnek verirsek şuradaki kenarım buradaki kenarıma paralel, okların sembolünden belli. Buradaki kenarım buradaki kenara paralelse biz buna paralelkenar diyoruz. Peki çaprazdaki açılar birbirine eşit, bunu unutmayın. Yani senin buradaki açın yüz derece ise buradaki açın da yine yüz derece olacak. Buradaki açın seksen derece ise buradaki açın seksen derece olacak. Buradan aslında bir sonuca vardık. Şu iki açının toplamı her zaman yüz seksendir. Sebebi neydi arkadaşlar? dokuzuncu sınıfta şunu öğrendik biz. Karşılıklı iki tane birbirine paralel doğru var. Ve bu paralel doğrular arasında bir tane şöyle yardımcı bir doğrum var. Bak bunlar birbirine paralel. Canlarım şuradaki açı x ise buradaki açı y ise x ile y'nin toplamı kaçtı? Tabii ki yüz seksen dereceydi. Şimdi bir de paralelkenarda çok kullandığımız bir şey var. O da şu Z harfleri. Bakın şu an burada bir tane siyahla gösterdim. Bakın bir Z harfi oluşturdum. Bu Z harfinin olduğu yerde biz ne yapıyorduk? Şu açıya ben M dersem bu açı ne yapıyordu? Tabii ki buraya geliyordu. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Yine aynı mantıkla bakın şurada bir tane Z oluşturmak istiyorum. Bakın gördünüz mü? Hemen geldim burada çizdim. Yani şuradaki açın N ise buradaki açın da yine N'dir. Bak paralelkenarda en çok kullanacağımız Z'lerdir. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Geçtik şimdi birinci sorumuza. Birinci sorumuzda ne var? Biz size şunu söyledik biraz önce. Şu açı bu açıya neydi? Tabii ki eşitti. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. A B C'de paralelkenar açılar verilmiş. A D C açısı kaç derecedir? O zaman benim x artı yirmi beş dediğim değer kime eşit olacak? üç x eksi yetmiş beşe eşit olacak. Çünkü bu açılar birbirinin tıpatıp aynısıydı. O zaman yüz eşittir buradan iki x. Aradığım x değeri kaç gelir? elli gelir. elli yerine yazarsak canlarım bakın elliye geldim şurada yerine yazıyorum. O zaman burası yetmiş beş derece olur. Burası yetmiş beş ise burası onu yüz seksene tamamlayan değerdi. Şurası yüz beş çıkar. A D C açısı yüz beş derece gelir ve böylelikle birinci sorumuz biter. Geçtik ikinci sorumuza. Burada ne var? Bir paralel kenarım var. Hemen okuyorum. A B C'de paralelkenar.
Diklik verilmiş. D E dik A B. Bu açı altmış beş derece. Alfa kaç derecedir? O zaman canlarım burası altmış beş ise bunun karşısı da altmış beş olmak zorunda. E burası doksan derece. Peki güzel insanlar, şurada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olacak. Yani doksan artı altmış beş artı alfa değeri eşittir yüz seksen ise alfa buradan kaç gelir? Tabii ki yirmi beş derece çıkar güzel insanlar. Mantık bu. Şimdi geçtik dördüncü sorumuza. Yavaş yavaş tane tane. Eğer ki güzel insanlar A B C'de bir paralel kenarsa D E açıortay, şuradaki açı yüz on sa D E B'yi istemiş. Bakın size hemen bu soruda çok kullanacağımız bir şeyi de söyleyeceğim. Buradaki açın yüz on mu? O zaman şuradaki açın da yüz on olmak zorunda. Yani açıortaydan dolayı elli beşe elli beş geldi. Şimdi bizden D E B açısını istemiş. E güzel insanlar, şurada paralel kenardan dolayı bakın şu elli beşi geldim buraya taşıdım. Buraya elli beş yazdım. Burası da onu yüz seksene tamamlayan değerdir. Yani yüz yirmi beş derece. Ya da şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şu doğruyla bu doğru birbirine paralel olduğu için buradaki açıyla, bakın onu size gösteriyorum. Bu açı ile şuradaki açının toplamı yüz seksen derecedir. Bunu da bileceksin. Peki başka ne yapabiliriz? Bu tip sorularda unutmayın. Paralel kenar açıortay demek eşittir ikizkenar üçgen demek. Bak niye? Şurası elli beş, burası elli beş çıktıysa o zaman burası iki çizgi ise burası da iki çizgidir. Lütfen ama lütfen unutmayın. Biz bunları çok kullanacağız. Paralel kenarda açıortay demek eşittir ikizkenar üçgen demek. Geçtik bir sonraki kısmımıza. Hemen sorumuzu okuyoruz. A B C'de bir paralel kenar A D E B'ye eşit. Yani çok alakasız bir yerde bir eşitlik vermiş. Ama biz size şunu öğrettik. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman burası iki çizgi ise burası da iki çizgi olmak zorunda. İki çizgiyi kim görmüş? Alfa. E diğer iki çizgiyi kim görecek? Tabii ki alfa. İkizkenar üçgen olduğu için. E burada üçgenin iç açılar toplamı iki alfa artı otuz eşittir yüz seksen. iki alfa eşittir yüz elli. Alfa değeri buradan kaç gelir güzel insanlar? yetmiş beş gelir canlarım. Mantık budur. Geçtik altıncı sorumuza. Şu an tane tane ilerliyoruz ve sıkıntı yaşadığınızı ben düşünmüyorum. Gerçekten her şeyi en basite indirerek anlatıyorum. bir. A B C'de bir paralel kenar.
Eşitlik verilmiş, yetmiş beş derece yetmiş derece soruda gösterilmiş. Peki biz ne yapacağız? Alfayı bulacağız. Bak şimdi alakasız yine bir eşitlik var. E bu D C dediğin ifade aynı zamanda A B'ye eşit değil mi? Evet. E o zaman burası iki çizgiyle gösteriliyorsa burası da iki çizgi. Al sana burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şimdi bura yetmiş beş mi? Mantıken burası da yetmiş beş olacak. Çünkü toplamları yüz elli. Şuradan otuzu bulmak istiyorum. Hemen bunu da yazdım. Tekrar söylüyorum. Burası ikizkenar yetmiş beş ise burası da yetmiş beş. Üçgenin iç açılarından yüz seksene geçtim. Şimdi neyi kullanacağım? Alfayı bulmak için canlarım şuradaki açı buradaki açıya eşit değil mi? Burası yetmiş ise burada otuz varsa alfaya da kaç kaldı? kırk derece kaldı. Mantık bu. Tamam. Umarım anlatabildim. Geçtim. Şimdi bir sonraki özelliğimize bakın. Biz bunu çok yaptık. Yamukta da yaptık. Şöyle diyelim. Burası diyelim ki A olsun. Burası gelsin A olsun. Burası geldi B oldu. Bura geldi B oldu. Şimdi güzel insanlar, bu kenar bu kenara paralel olduğu için şuradaki bu açıların toplamı, şu açıların toplamı yüz seksendi. O zaman yazarsak iki tane A ile iki tane B'nin toplamı yüz seksen geliyorsa A ile B'nin toplamı kaç olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. E şimdi burada A var. Burada B var. Bunların toplamı doksan sa al sana buraya ne geldi? doksan geldi. Şimdi biz şunu öğrendik. Açıortaylar arasındaki açıortaylar arasındaki derece her zaman doksan derece. Bak burada da yine aynı mantıkla bunu göstermiş. Bir de şöyle bir bilgi var. Bir paralelkenar çizmek istiyorum size. Tamam mı? Biz buna ne diyoruz? Ev yapımı baklava diyoruz. Paralelkenarda köşegenler birbirini ortalar. Şu köşegeni çizdim. Bu köşegeni çizdim. Tamam mı canlarım? Biz şunu biliyoruz. Burası buraya eşit. Burası buraya eşit. Bunlar bizim için önemli bilgi. Şimdi gel bunları soruda nasıl kullanacağız? Hemen sorumuzu okuyoruz. A B C'de bir paralelkenar. A C ve B'de köşegen. Burada A E B C'ye eşit elli derece vermiş, alfayı soruyor. Şimdi ne söyledim? Köşegenler birbirini ortalar. Bura iki çizgi ise burası da iki çizgi. Al sana şurada güzel insan ne çıktı? Bir tane ikizkenar üçgen geldi. Ve bu ikizkenar üçgenin tepe açısı da kaç? elli derece. O zaman ben yüz seksenden bir elliyi çıkarayım. Çıkardığım zaman kaç kaldı? Tabii ki yüz otuz kaldı. yüz otuzu ikiye böleceğim. altmış beşe altmış beş dağıtacak. E bu zaman burası altmış beş.
Burası da altmış beş. E canlarım şurası bir doğru açı olduğu için tamamı yüz seksen derece. O zaman yüz seksenden altmış beşi çıkardığım zaman da cevap kaç gelecek? yüz on beş gelecek. Alfa dediğin değer yüz on beş çıktı. Mantık bu. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Burada ne var? Yine alakasız bir eşitlik var. Ben demek ki o eşitliği kullanacağım. Hemen bir okuyalım. Burada A B C'de paralelkenar demiş. Bunlar köşegen. Şunlar birbirine eşit. Buna göre şurası altmış beş derece, kırk derece, alfayı sormuş. Şimdi canlarım köşegenler birbirini ortalıyorsa, bura iki çizgi ise burası da iki çizgi oldu mu? Evet oldu. Şimdi şurada bir ikizkenar üçgen çıktı. Geldim onu ben kendim belirttim. Canlarım şurası altmış beş ise mecburen burası da altmış beştir. Bu sefer şuradan yapalım. Bakın iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açı. Yani alfa ile kırkın toplamı eşittir altmış beş. Buradan alfa değeri kaç gelir? yirmi beş gelir. Güzel insanlar. Mantık bu. Geçtik onuncu sorumuza. Burada ne var? Hemen tane tane yine bir okuyalım. A B C'de bir paralelkenar. Bunu yazmış. Peki bunlar köşegen. C E yani alakasız bir yerde mi bakalım? C E kime eşitmiş? E K'ya yani buraya eşit. İyi de hocam bunlarla ilgili bir üçgen yok. Bir dörtgen yok. Hiç yan yana değiller. Ama ben şunu biliyorum. Paralelkenarda köşegenler birbirini ortalıyor. Burası iki çizgi ise burası da iki çizgi. Burası da iki çizgi. Al sana ne oldu? İşte şurayı çizdiğin zaman bak ben size gösteriyorum canlarım. Hangi üçgen? E, A ve K'dan oluşan üçgen. E, A, K üçgeni bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen burası otuz beş ise senin aradığın alfa değeri de otuz beş derece çıktı. Geçtik on birinci sorumuza. Burada ne var? Açıortayım var. Açıortayım var. O zaman şurası doksan dereceydi. Bunu yazacağız. X'i bulacağım. Bitti bile soru. üç x eksi on beş eşittir doksan. üç x eşittir doksan artı on beş yüz beş. Aradığım x değeri kaç geldi? otuz beş derece çıktı. Geçtim on ikinci soruma. Şimdi burada şöyle bir bilgi var. Bakın size bir bilgi vermek istiyorum. Diyelim ki hemen burada bir tane açıortay çizdim, tamam mı? Geldim şöyle açıortayımı yazdım. Canlarım şuranın doksan derece olduğunu söyledik. Bakın bu açıortay hemen şuraya A dersem buraya A dersem aslında burası da A'dır, burada A'dır. Neden peki?
Hemen onu bir ispatlayalım. Arkadaşlar şuradaki siyahlığı gördünüz mü? Şöyle ve şöyle, tamam mı? Biz hatırlıyorsanız dokuzuncu sınıfta şu açılara yöndeş açı diyorduk. Aynı yöne baktığı için. Anlaştık mı? E o zaman burası iki A ise burada iki A olacak. Açıortay olduğu için A'ya A. E şimdi canlarım şuraya da geldim. B'ye B yazdım. Siz yeter ki anlayın diye uzun uzun yapıyorum. Yoksa direkt gelip şuraya doksanı yapıştıracağım. Affetmeyeceğim ama sadece sırf anlayın diye bütün detayı gösteriyorum. Şurası Z'den dolayı B oldu mu? Bak Z'yi de gösteriyorum size. Geldim şöyle Z'den dolayı B'yi yazdım. Peki şu B'yi buraya taşıdım mı? Evet. E biraz önce A ile B'nin toplamını kaç bulmuştuk biz? doksan bulmuştuk. O zaman burada da bak A var, B var. Toplamı doksan. O zaman şuradaki açıya ne kaldı? doksan kaldı. Burada önemli bir bilgi bu. Anlaştık mı? Size bir paralelkenar çizmek istiyorum canlarım. Lütfen iyi dinleyin. Burası bizim için çok ama çok önemli. Sonra şuradan bir tane açıortay koparayım. Geldim şöyle bir tane açıortay koparayım. Geldik şöyle bir tane çizgi çizdik ve buradan da bir tane açıortay kopardım. Nasıl oldu bak gösteriyorum. Şura açıortay. Sonra geldim şöyle buradan da bir tane açıortay kopardım. O zaman şurası da doksan derece. Bunların bu açıortayın konumunun bir önemi yok. Yukarıda olabilir, bu aşağıda olabilir. Her şekliyle olabilir, tamam mı? Ve unutmayın şurada bir tane daha böyle açıortay yaptığım zaman tabii ki burası A ise burası A ise mecburen burada A'ya A olacak. O zaman burası doksan olacak. Şurası buraya ne gelecek? Paralel gelecek. Lütfen bunu kendiniz çizip anlamaya çalışın. Anlarsanız bu açıortay konumları kaçmaz. Buraya geldim B'ye B yazdım. A artı B toplamı doksan. Yine A ile B'nin toplamı doksan olduğu için bura doksan, bura doksan. Geç şimdi hemen sorulara. Burada ne yazmış? A B C'de bir paralelkenar. A E açıortay vermiş. Şuradaki açın altmış derece. dokuz birim üç birim A E nedir? Ya şimdi canlarım bakın biz bunu hemen şöyle yapabilir miyiz? Burası altmış derece mi? E bunun karşısı da altmış. Buraya geldim otuzu yazdım. Buraya geldim otuzu yazdım. Güzel insanlar bakın şuradaki Z'yi gördünüz mü? Bakın size gösteriyorum hemen. Şöyle Z'yi gördünüz mü? Evet gördük hocam. O zaman bu otuz buraya geldi mi? Geldi. E şimdi buranın tamamı dokuzmuş. Buraya kaç kaldı? altı kaldı. E şimdi bizden neyi istiyor soruda? A E'yi istiyor. Neresi orası? Canlarım bak orası burası. Bitti soru o zaman. Dikkat hocam. otuz otuz olduğu için burada altı. otuz otuz ise şu açı yüz yirmi. Ben size şunu öğrettim. Burası x ise Burası x ise burası x kök üçtür. Nerede öğrendik? Çokgenlerde, düzgün altıgende. A, A, A kök üç. altı, altı, altı kök üç. Yani aradığım A E değeri altı kök üç geldi. Mantık bu. Geç bir sonraki kısma. Şimdi hemen sorumu okuyorum. A B C'de bir paralelkenar. A E açıortay on üç, on, E C nedir? Ya soru bitti canlarım bak. Şimdi önce şunu bir yazın. Burası on mu? O zaman bunun karşısı da bir kez on olmak zorunda. Açıortay paralelkenarda eşittir ikizkenar üçgen. Yani ben buraya alfa dersem buraya alfa dedim. Şuradaki Z'yi gördünüz mü? Canlarım siz anlayın diye böyle hemen o Z'yi bir göstereyim. Bak şurada bir alfaları ne yaptım? Geldim buraya taşıdım. E, alfaya alfa ise ikizkenar. Bura on sa burası da on. E, karşılıklar birbirine eşit. E, buraya kaç kaldı? üç. on üç olması için E C kaçtır? üç birim geldi. Mantık bu. Geçtik on beşinci sorumuza. Şimdi canlarım hemen soruyu bitirdik bile. Niye? Burası açıortay. Tamam. Burası açıortay. O da tamam. E burası ne oluyordu? doksan derece. Şimdi güzel insanlar, burası on iki mi? Bunun mecburen karşısı da on iki. İki çizgiyi on iki ile mi göstermiş? O zaman burası da iki çizgi olduğu için on iki. dokuz, on iki. Şurası kaç geliyor? Hemen ispatlayalım. üç, dört, beş, bir özel üçgen. üç katlarını al Emre Hocam. dokuz, on iki, on beşte bir özel üçgen. dokuz, on iki aradığın x değeri de on beş geldi. Güzel insanlar. Mantık bu. Geç bir sonraki kısma. Şimdi soru bitti aslında ama bir okuyalım sizinle. A B C'de bir paralelkenar. A E, B E açıortay. Şurası altı santim, burası sekiz santim, çevreyi sormuş. Şimdi canlarım birinci olarak şurası bir kez doksan derece. Açıortaylardan dolayı A'ya A yazdım. B'ye B yazdım. Burası açıortaylardan dolayı. altı, sekiz ise şurası kaç geldi? on geldi. Güzel insanlar bak dikkat. Bak çok iyi izleyin. Burası B'den dolayı buraya geldi mi? Bak şurada Z'den dolayı buraya geldi. Burası da A oldu mu? Oldu. Yani şuradaki açı, pardon, şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit çıktı. E bura tek çizgi ise burada tek çizgi. E o zaman burası da yine ikizkenar. Burası da tek çizgi oldu. Yani benim burası on ya, bu onu burası beşe beş parçaladı. E burada beş, burada beş. Tamam mı? E sonuç ne oldu? Çevre on, yirmi, on daha otuz çıktı.
Bunu başka nasıl yapabiliriz? Bazı hocalarımız muhteşem üçlüden yapıyor. Ben de öyle yapıyordum. Eskiden böyle yapıyordum. Şimdi niyeyse burada ikizkenarlıktan yapmak istedim. Şimdi güzel insanlar, muhteşem üçlü kenar ortay attığımız zamandı. Şöyle çizgilerimizi gösterelim. E, muhteşem üçlüde bura beş ise burada beş, e, burada beş, bura beş ise karşısı beş, bura beş ise karşısı beş. Böyle de yapabilirsiniz. O da ikinci yol olsun. Geçtim on yedinci soruma. Burada ne var? Dikkat edin bakın. Bunu kendiniz yazacaksınız artık. Şurası A'ya A mı? Şura doksan derece mi? O zaman burası açıortay olmak zorunda. Bunu unutmayın. O zaman buraya geldim B yazdım. Buraya geldim B yazdım. Şimdi canlarım Z'den dolayı hemen gördünüz mü? Şurayı aldım. Geldim ne yaptım? Buraya taşıdım. O zaman bu B geldi buraya taşındı. Burada nur topu gibi bir ikizkenar üçgen çıktı. E bura altı ise mecburen burası da altı. Burası on bir ise karşısı da on bir. altısı buradaysa x dediğin değer kaç çıktı? beş çıktı. Geçtik on sekizinci özellik. Bu özellikmiş. Burada biraz önce benim söylemiş olduğum muhteşem üçlüye vurgu yapıyor. Bakın muhteşem üçlüyü çok kullanırız. Ama ben size farklı bir şey göstermek istiyorum. Yamukta da çok yaptık onu. Açıortayların kollarına indirmiş olduğumuz dikmeler birbirine neydi? Eşitti. Yani şöyle siyahla yazayım. Şura doksan, burası doksan. Eğer ki şu uzunluk x ise bu uzunluk da x'tir. Yine aynı mantıkla bu kola da bir dik atmak istiyorum. Çıkan sonuç ne? Bakın burası açıortay x'i görüyor. Açıortay burası x'i görmek zorunda. Anlaştık mı? Lütfen ama lütfen yamuğun da böyle yüksekliğini bulduk. Paralel kenarında yüksekliğini böyle bulacağız. O an bir duraksadım. Hep yamuk anlattığım için bu hafta birden paralelkenar demek böyle zorlandım o ara. Tamam mı? Kusuruma bakmayın. Şimdi geldik buraya. Hemen bir bakıyoruz. A B C'de bir paralelkenar. Tamam canlarım. Onu hemen böyle vurguladık. Şurası bir açıortaymış. Tamam. E burada açıortay. Tamam. E o zaman buranın doksan derece olduğunu söyledik mi? Söyledik. E paralellik varsa, şunlar birbirine paralelse o zaman burada ne vardır? Muhteşem üçlü vardır. Yani burası A ise burası da A'dır. Burası da A'dır. Muhteşem üçlüden dolayı. Sonuç B C'nin. B C ne? Bunun karşısı iki A'dır. A türünden değeri cevap iki A'ya eşittir güzel insanlar. Geçtik yirminci sorumuza. Hemen sorumuzu bir okuyalım. A B C'de bir paralelkenar. D E ve A E açıortay. Şurası sekiz birim, burası on iki birim. Buna göre A B nedir? E şimdi canlarım şurası geldi doksan derece oldu.
doksan dereceden dolayı ben bir tane böyle muhteşem üçlüyü indirdim. Şuraya geldim dört yazdım. Buraya geldim dört yazdım. Buraya geldim dört yazdım. Muhteşem üçlü ne yapıyordu? Şuradaki kenarlara paralel olmak zorundaydı. O zaman burası on altı ise burası da on altıdır. A B de on altıdır. Canlarım cevap on altı birim gelir. Şimdi hocam niye paralel? Neden muhteşem üçlü paralel oluyor? Onu anlatalım. Şimdi ezbere iş yok. Buradaki açın A mı? Buradaki açın A mı? E şimdi bunlar ikizkenar oluyorsa bak bu Z'den dolayı bu buraya gelmek zorunda ve paralellik otomatikmen çıktı. Tekrar söylüyorum bak burası dört. Burası dört. Bura dört. Muhteşem üçlü. Şimdi burası A ise mecburen burada A olacak. E bura A, burası da A ise bak ne oldu? Burada bir Z çıktı. Demek ki Z çıkıyorsa bunlar birbirine paralel. Geçtik yirmi birinci sorumuza. Ben size biraz önce ne söyledim? Tabii ki yamuğun yüksekliği gibi paralel kenarın yüksekliğini de aynı şekilde bulabiliriz. Birincisi şurada hemen geldim şuraya bir doksan dereceyi bir yazayım. Çünkü onu unutmak istemiyorum. Açıortay açıortay olduğu için. Sonra sorumuzu okuyalım. A B C'de bir paralel kenar, açıortaylar verilmiş iki santim sekiz santim. A B kenarına ait yüksekliği soruyor. Canlarım dikten dikinmişse ben buraya h dedim. H kare eşittir. P burası olsun, K burası olsun. iki çarpı sekiz on altı. H buradan kaç geldi? dört geldi. Şuraya geldim. Artık H'ı siliyorum. Geldim. Şuraya nur topu gibi dördümü yazdım. Açıortayın kollarına indirmiş olduğumuz dikmeler birbirine neydi? Eşitti. O zaman bura dört ise burada dört. Geldim diki yazdım. Yine aynı mantık. Açıortayın koluna indirmiş olduğum dikmeler birbirine eşitse buraya da yine dikimi attım. Geldim. Bura dört ise burada dört. Toplamdaki total yükseklik sekiz santim geldi güzel insanlar. Geçtim yirmi ikinci sorumuza. Burada ne var? Ya biraz önce size söyledim ben. Bak açıortayı gördünüz mü? Açıortayı gördünüz mü? O zaman hemen ikisinin kesiştiği yer kaç derece? doksan derece. E şimdi burası iki. Bura iki kök üç. Ben buraya y dersem aslında y direkt dört çıkıyor da gelin yapalım biz. Niye? otuz altmış doksan üçgeni var orada. Y kare yazdım buraya. Eşittir. ikinin karesi dört. iki kök üçün karesi on iki. Y kare eşittir on altı. Y dediğin değer kök on altı yani dört. E bura dört ise canlarım bura dört ise buranın tamamı karşıya eşit ya. E bura on altı. E buranın on altı olması için aradığım x değeri kaç geldi? on iki çıktı güzel insanlar. Geçtik yirmi üçüncü ve benim son soruma. Şimdi burada biraz farklı bir şey yapmış. Niye? Çünkü kenarları tam böyle şuraya getirmiş. Bak birini F'de bırakmış, birini de E'de bırakmış. Korkmayın, mantık aynı.
Tane tane işlem yapıyorum. Açıortayı gördün mü? Açıortayı gördün mü? İlk kez şuraya doksan yazsam da işime yaramayacak. Başka yoldan yapacağım çünkü. Ben buraya geldim A yazdım. Buraya geldim A yazdım. Buraya geldim B yazdım. Buraya geldim B yazdım. Şimdi şuradaki Z'den dolayı şurada bir Z var bak, gördünüz mü? O zaman benim bu B açım buraya taşındı. Burası X'e, o zaman buranın da tamamı X olması lazım. Bak gösteriyorum. Şuranın da tamamının X olması lazım. E burada iki var. Buraya yani ne geldi? X eksi iki geldi. Şimdi burası X mi? O zaman burası da X olacak. Bura A A ise burası da A olacak. Al sana burada da yine bir tane e, ne gelecek? İkizkenar üçgen gelecek. Onu şununla boyamak istiyorum. Al sana bak gösteriyorum. Şurası da bir ikizkenar üçgen. Şimdi burası X ise mecburen burada X olacak. O zaman şuraya X eksi iki kaldı. Soru bitti. X'i soruyor ya bana. E buranın tamamı on sa on eşittir. Canlarım x eksi iki, x eksi iki, iki x eksi dört. Bir de onunla kimi toplayacağım? ikiyi toplayacağım. <coughs> Affedersiniz. iki x eksi iki eşittir on. iki x eşittir on iki. Aradığım x değeri kaç geldi? altı geldi. Ses de tam, soru bitti. Ders de bitti. Ses de gitti iyice. Şimdi hemen sahnemi değiştiriyorum. Bir sonraki <coughs> affedersiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.